Merhaba, benim adım Bülent Yılmaz. on dokuz yıldır gayrimenkul sektöründe çalışıyorum. Bunun yaklaşık üçte biri, yedi sene kadarı hem gayrimenkul ofislerinde hem de gayrimenkul markalarının merkez kadrolarında yöneticilik yaparak geçti. Hem gayrimenkul danışmanlarına hem de ofis sahiplerine koçluk, mentörlük ve eğitmenlik yaptım. Geri kalan zamanda ise çoğunlukla sahadaydım. Alıcılar, satıcılar ve kiracılarla kariyerimin çoğunu geçirdim. Son zamanlarda gördüğüm çok da artan faydalı bir eğilim var. Sosyal medyada tecrübelerini, birikimlerini pek çok insan her konuda, her meslek dalında paylaşıyor. Bu da şunu getiriyor. Artık öğrenmek son derece demokratik. Herkesin elinde. Bilgiye kolayca ulaşmak mümkün. Ben de kendi alanımda bildiklerimi, o günün sorunlarını ya da gündemini bu alanda sosyal medyadan paylaşmak istedim. İlk günün konusu olarak hem kira artış davaları hem de bunların tetiklediği tahliye davalarını ele almak istedim. Zira bu davalar gündelik hayatta çok fazla yer tuttuğu gibi aynı zamanda adliyelerde de iş yükünün çoğunu oluşturuyor. Bundan bir çıkış yolu ya da hızlandırıcı bir çözüm yolu olarak artık mahkemeler kiracılar ve mal sahipleri arasındaki davaları kabul etmeyecekler. Arabuluculara yönlendirilecek ve böyle çözülmesi sağlanacak. Ümit ediyorum ve tahmin ediyorum ki bu davaların hızla çözüleceği çok doğru, çok da e, pratik sonuca yönelik bir önlem oldu. Biraz geç kalmış olsa da mal sahipleri ve kiracılar için daha az tartışmayla e, ve daha doğru sonuçlarla ilerlenecek doğru bir çözüm mekanizması olduğunu düşünüyorum. Ümit ediyorum taraflar istedikleri sonucu alır. Ev sahipleri huzurla gelirlerini elde eder. Kiracılar da huzurla evlerinde yaşamaya devam ederler. İyi günler dilerim.